Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Yasin'de. Şimdi bunlar var ya. İşte bunlar. Mesela bu chopsticks'i kendim çizeceğim. Evet. Yasin'de bir tek yapmadım bu kalmıştı. Her zaman başkalarının çizdiklerini kullanıyorum. Bu sefer kendim çizeceğim. Buradaki her şey. İnşallah size sıkıcı gelmez. İnşallah. İlk chopsticks'ten başlayacağız. Var mısın ya? Dugu dugu da. Dugu dugu. Kardeşimiz işte.
Lan. Lan Papkin. Papkin.
Evet.
Papkin
Şu kapat. Evet.
Ne biçim tatlı Papkin.
Evet, normal ateşli. Evet. Şimdi bu renk olsun ve şöyle. Sonra mısın yapmışım?
Lan ben neyse. Allah belanı.
Oh yeah, Mr. Krabs. Oh yeah, Mr. Krabs. Sen ne yapıyorsun? Eşek. <laughs> Baba. Baba. Baba burada değil ama işte. Baba. Anne de birazcık eşek. Anne de. Bilmiyorum nasıl yürüyor estağfurullah. Şimdi şuraya da şöyle yapayım. Buradaki de olsun. Evet, chopsticks'im böyle oldu. Şimdi böyle turuncu bir şey olacak. Noodle yerine turuncu. Turuncu noodle mu olur? Aslında olur ama neyse. Geldi. Şimdi şöyle. Evet. Ne yapıyorsun sen?
Şöyle. Evet. Boyuyoruz, boyuyoruz, boyuyoruz. Arkadaşlar inşallah size sıkıcı gelmiyordur. Yeni oldu nasıl söylemiyorsunuz? Değil. <laughs> Evet, şöyle yapayım. Allah. Şöyle daha iyi. Ah. Evet, oldu. Güzel oldu bence. Arkadaşlar eğer arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın. Bizim çirkinin küçük kardeşimin sesi.
Ve benim sesim.
Ateş sen kocaman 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 değil, çocuk oldun. Aslında çocuk da değilsin artık ama neyse. Evet, haklısın. Çocuksun sen. Haklısın. <laughs> Allah'ım yarabbim, sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Evet. Start. Evet. Bak kaç dakika olmuş. 5 dakikadır çiziyoruz arkadaşlar. Kim bilir bu video ne kadar uzun olur. Ya bir şey susar mısın?
Avodova. Itara matavoi. Itiraisu. Itara paradoi. Ne ateş ne oldu? Abi yer ne yapıyorsun sen? <laughs> Ne yapıyorsun sen? Dur. Bir dakika, bir şey yapacağım. Dur. Hayır, kola değil. Orange. Juice. Meyve suyu. Portakal suyu tada. Portakal suyu olsun, kola olmasın yani. Hep kola da kola. Yani. Bir günde kola içmesi bulur. Bu karakterler. Evet diyor. Arkadaşlar, size de benim gibi küçük kardeşiniz varsa kaç yaşında? Benimkisi bir yaşında. Yorumları yazın, bekliyorum. Şöyle tableti yan çevirdim. Bu arada tek istediğim like atar mısınız? Sadece bunu istiyorum. Abone, evet, abone kendileri isterlerse olsunlar. Ama sadece like de olur. Evet, tableti düzeltiyorum. Ne oldu?
Oyun oynuyorum yazıyorum.
Tamam. Evet. Arkadaşlar, bu yetişmeyecek. Ben video dışında da yaparım. Evet, 8 dakika olmuş. Yetişmezse ben video dışında yaparım arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Yani siz hele. Video dışında yaparım. Öbürkü videoda gösteririm arkadaşlar. Ha, bu arada bayağı video sildim. Sıkıldım. Resim geldi. Sakın abonelikten çıkmayın ha. Artık yeni video atmaya başlıyorum. Oyun başlasın. Eğer baba Play Store'umu açarsa istediğiniz oyunları yüklerim, oynarız. CapCut dışında. Çünkü CapCut'tan dolayı babam bir kapattı.
Evet. Ama neyse, bir şey olmaz. Boş versen. Değilsin. Peki. Ya bu ne yapıyorsun? Ya çıkma buraya eşek. Çıkacağım diyor, tövbe estağfurullah. Ablacığım senin hayırın ne bende söyler misin? Niye çıkmak istiyorsun? Yahu arkadaşlar 3 tanecik şey arkadaşlar 10 dakika vermişim. Yok artık. Böyle bir şey olmasın. Oldu mu ki ya? Yok arkadaşlar, olmadı iyi güzel el. Allah'ım ya, bu sen niye gülüyorsun? Nasıl bir el çizsem ki? Yuvarlak mı çizsem? Ha bak böyle güzel oldu. Bu daha güzel oldu. Arkadaşlar bugünlük videoda bu kadar. Ama size pek bir şey göstermedim. Ben video dışında devam edeceğim. Hadi Allah'a emanet. Görüşürüz.